Bahçelerdeki yaban hayvanları, köstebek ve kuşları uzak tutmak için iki parça malzemeden çok basit bir şekilde bir aparat hazırladık. Öncelikle içecek kutusunun ağız kısmında küçük kesiler atarak yuvarlak bir şekilde açılmasını sağladık. Üst kısmını kestiğimiz pet şişeyi içecek kutusuyla aynı ölçüde kesiyoruz. Pet şişeyi dört eşit parçaya bölerek dört ayrı kanat çıkarıyoruz. Kutunun alt yüzeyindeki çukur kısmı vurarak dış yüzeye çıkmasını sağlıyoruz. Az önce kestiğimiz parçaları kutunun etrafına kıvrımları aynı yöne gelecek şekilde dört eşit mesafede yapıştırıyoruz. Kanatların dik durabilmesi için arka yüzeylerinden bantla güçlendirip sağlam kalmalarını sağlıyoruz.
İşte bu kadar basit. Yaptığımız bu küçük aparatı bir demir çubuğa ya da bir tahta çubuğun üzerine sadece geçirip bırakıyoruz. Böylelikle çıkardığı sesler, tıkırtılar yaban hayvanlarını, köstebek ve kuşları uzak tutmak için yeterli olacaktır.